Beşiktaş'ın Liverpool'dan Giorgi Mamardashvili'yi kiralamak için son birkaç saatte resmi temaslarını sıkılaştırması gündemi adeta salladı. Siyah beyazlıların, kalede Mert sonrası güven tazelemek adına sunduğu bu teklif, Avrupa basınında da geniş yankı buldu. Biz de ekibimizle bu heyecan verici hamlenin perde arkasını ve Gürcü devinin son durumunu sizler için araştırdık. Acaba yirmi beş yaşındaki bu dev eldiven, Süper Lig'in baskısına göğüs gerebilecek mi yoksa maç eksiği bir engel mi? Videonun devamında oyuncunun tüm artılarını ve eksilerini masaya yatırırken, bu transferin şifrelerini tek tek çözeceğiz. Hazırsanız, Premier Lig'den İstanbul'a uzanan bu transfer hikayesini ve Mamardashvili'nin potansiyelini hep birlikte incelemeye başlayalım. iki bin doğumlu olan yirmi beş yaşındaki Gürcü file bekçisi, birinci doksan dokuzluk dev boyuyla kalede adeta aşılmaz bir duvar kuruyor. Sol ayağını kullanan başarılı eldiven, fiziğine rağmen sahip olduğu müthiş refleksleriyle modern futbolun en elit isimleri arasında. Hava toplarındaki hakimiyeti ve karşı karşıya pozisyonlardaki çevikliğiyle kalesini savunan Giorgi, tam bir güven abidesi profili çiziyor. Sadece boyuyla değil, yüksek konsantrasyonuyla da savunma hattını arkadan bir lider gibi ustalıkla yönlendirmeyi çok iyi biliyor. Teknik kapasitesini her yıl artıran genç kaleci, ayaklarını oyuna sokma konusunda da gelişimini sürdürerek modern oyunun parçası oluyor. Enerjik tarzıyla her an tetikte bekleyen bu yetenek, Avrupa'nın dev liglerinde sergilediği performansla kalitesini tüm dünyaya kanıtladı. Gürcistan milli takımının vazgeçilmezi olan oyuncu, fiziksel heybetiyle teknik beceriyi harmanlayan gerçek bir modern zaman kalesi niteliğinde. İstatistiklere baktığımızda, son üç sezonda Valencia ve Liverpool formalarıyla yüzden fazla maça çıkan oyuncunun skor katkısı bulunmuyor. Geçen yıl La Liga'da yüzde yetmişi aşan kurtarış başarısı, bu sezon kısıtlı süre almasıyla yüzde altmış üç seviyelerine kadar geriledi. Hava toplarındaki başarısı güven verse de, pas isabet oranının yüzde yetmiş beşte kalması oyun kurma aşamasında bazen handikap yaratıyor. Özellikle uzun toplardaki düşük isabet oranı, modern futbol beklentileri karşısında oyuncunun en çok eleştirilen ve geliştirilmesi gereken yönü. Sakatlık tarafında iki bin yirmi dört sonundaki kısa süreli uyluk problemi dışında kronik sorunu olmasa da, maç ritmi kaybı risk barındırıyor. Liverpool'da Alisson'un gölgesinde kalması form grafiğinde dalgalanmalara yol açarken, Beşiktaş'ta bu eksikliği hızla kapatması gerekeceği ekibimizce öngörülüyor. Dev fiziğine rağmen yerden gelen ani toplara iniş hızı, radarımıza takılan ve oyuncunun oyunundaki en önemli gelişim alanı. Kariyerine Dinamo Tiflis'te başlayıp Valencia'da parlayan Mamardashvili, Liverpool'un otuz milyon avroluk yatırımıyla dünyanın en pahalı kalecilerinden oldu. Güncel piyasa değerinin otuz beş milyon avro bandında olması, onu mevkisinin en elit on isminden biri yaparak potansiyelini gösteriyor.
Beşiktaş'ın kiralama teklifi, böyle yüksek değerli bir oyuncu için maliyet, fayda analizinde siyah beyazlılar adına son derece karlı bir hamle. Ancak oyuncunun Premier Lig tutkusu ve yüksek maaşı, ekonomik açıdan yönetimimizi masada bir hayli zorlayabilecek kritik detayların başında. Yine de böylesine bir eldiveni kadroya katmak, kaledeki sorunları kökten çözebilecek çapta vizyoner ve stratejik bir transfer başarısıdır. Transfer gerçekleşirse Süper Lig, kariyerinin zirvesindeki en değerli kalecilerden birini izleme şansı yakalayacak ki bu büyük bir kazanç. Bizce bu hamle, sadece bir transfer değil, Beşiktaş'ın şampiyonluk yolundaki savunma direncini zirveye taşıyacak çok kritik bir yatırım. Özetle Mamardashvili, fiziksel gücü ve refleksleriyle Beşiktaş kalesinde devrim yaratabilecek, heyecan verici ve elit bir isim olarak öne çıkıyor. Hava topları en büyük kozuyken, ayak tekniği ve maç ritmi eksikliği dikkat edilmesi gereken, risk barındıran temel saha içi faktörleri. Biz bu analizde tüm artıları ve eksileri şeffafça sunarak, bu transferin Beşiktaş'ın geleceğini nasıl etkileyebileceğini ekibimizle birlikte değerlendirdik. Sizce Liverpool'un bu dev ismi başarılı olabilir mi, yoksa kalede daha farklı ve tecrübeli bir profil mi yönelinmeli? Yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak ailemize katılmayı lütfen unutmayın, desteğiniz bizim için değerli. Transfer haberlerini en güncel haliyle sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Futbol dolu günlerde kalın, bizden ayrılmayın ve bir sonraki videoda görüşelim. Beşiktaş'ın bu operasyonunu anbean takip ediyoruz ve tüm gelişmeleri yine ilk olarak sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın.